Crochet Örgü Atölyesi'nden merhaba. Bugün size hiç dikiş yapmadan kendiliğinden örülen bir cep modeli anlatacağım. Bunu hırkalarınızda, yeleklerinizde, çocuk örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi bakın, cebi oluşturacağınız bölümü ayraçlarla bu şekilde ayırıyorsunuz. Ben ortada kaç tane bıraktım bilmiyorum. 13-15 tane, bilmiyorum tam olarak sayısını. Kenarlarda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane bıraktım. İki tarafta da 9'u bıraktım. Ortaya da sanırım 13 tane bıraktım. 13 tane ortada, 9 kenarlar. Her iki tarafa da eşit pay bırakmanız gerekiyor. Cep yapacağınız ilmek ölçüsünü de böyle bu şekilde ayarlıyorsunuz. Şimdi bizim yapmamız gereken şu, hiç dikişsiz olacağı için hem önde hem arkada torba şeklinde bir boşluk oluşturmak. Bunu aynı anda örerek yapacağız. Onunla ilgili bir tekniğimiz var. Yanlışlıkla bu arada tığ almışım elime. Böyle kenar ilmeklerimi öncelikle örerek başlıyorum. 9 tane kenar ilmeğimi örüyorum. 5, 6, 7, 8, 9 tane ördüm. İşaretimi aldım. Şimdi şu şekilde başlıyorum. Bir tane örüyorum. Bir de arkada torba şeklinde bir cep oluşturmak için bir ilmek atıyorum. Yani ipi öne alıp doğal bir arttırma yapmış oluyorum. Bir örüyorum, bir arttırıyorum. Ör, arttır, ör, arttır şeklinde sıra sonuna kadar dediğim, yani şuradaki diğer işarete kadar bu metodu uygulayacağım. Örüyorum, arttırıyorum. Örüp arttırıyorum. Bu şekilde. Bu modelde çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi anlatacağım tekniği uygularken kaçırırsanız birkaç ilmeği o torba şekli ortaya çıkmaz. Ortadan kesersiniz. Yani eliniz girmez cebe. Bu arada konuşurken arttırmayı da yanlış yapmayayım diye bakıyorum. Ve sıranın sonuna geldiğinizde, yani işaretli bölüme geldiğinizde bir örüp bir arttırmış oluyorsunuz. İşaretinizi aldınız. Burada kalan ilmekleri sıra sonuna kadar örneğiniz ne şekildeyse o şekilde örüyorsunuz. Cebi düz yapabilirsiniz. Diğer tarafları şekilli yapabilirsiniz. Yani örnek yapıp cep kısmını <clears throat> düz şekilde örebilirsiniz. Arkayı dönüp şu işaretli kısma kadar ters örgü yapacağım şimdi. Bakın. Arkayı döndüm. 9 tane kenar ilmeğimi örüyorum.
4, 5, 6, 7, 8, 9. İşaretimi aldım. Şimdi burada bakın arttırdığım bir ilmek var. Bütün arttırdığım ilmekler cebin arkaya ait olan kısmını simgeliyor. O yüzden onları arkaya ait oldukları için ters örüyorum. Ters örüyorum. Burası kolay. Arka sıra kolay. İp hep bana doğru olacak. Ve diğerini örmeden alıyorum. Arttırdığımı ters örüyorum. Diğerini örmeden alıyorum. İp hep bana doğru. Örüyorum. Bunu ördüm. Diğerini normal bıraktım. Ördüm, bıraktım. Ördüm, bıraktım. Örüyorum. Diğerini bırakıyorum. İşaretli kısma kadar bu metodu sürdüreceğim. Şimdi artık sona geldiğimde yine bunu son ilmeğimi boşa alıyorum. Çünkü bu arttırdığım bir ilmek değildi. Böyle bıraktım. İşaretimi aldım. Kalan kenar ilmeklerimi 9 tane ters örgümü yapıp çıkıyorum. Önde de 9 taneyi düz ördüm. Hiç artırma eksiltme hiçbir şey yok. Dümdüz 9 taneyi ördüm. Şimdi artık bu kısımda çok dikkatli olmanız lazım. Bir kere şu işaretten sonraki ilk ilmeği size bir ipucu vereyim. Benim gibi bir teknikle başladıysanız, ör arttırla başladıysanız hep öreceksiniz. Şimdi bunu düz ördüm. Bunu düz ördüm. Bu öne ait olan ilmeğim. Bu arttırdığım ve arka sırada ördüğüm, ters ördüğüm ilmek olduğu için bunu ön sırada arkaya ait olduğu için hiç örmeden alacağım ama şöyle bir teknikle alacağım. İpi öne alacağım. Boş alıyorum. İpi geriye atıyorum. Ki aradaki o boşluk, torba kısmı oluşsun diye. Öne ait olan düz ilmeği ördüm. Zaten bir süre sonra anlayacaksınız arkaya ait olanı ve öne ait olanı. Bu şekilde öne ait olanı düz örüyorum. Arkaya ait olan, arkada ters örgü yaptığım bölümü arkaya atıyorum ama önünden ip geçiriyorum ki aradaki o boşluk bozulmasın. Aldım.
Burayı anlarsanız, dikkatli de örerseniz hiç hata yapmadan cebi bitirmiş olursunuz. Ama böyle dikkatsiz şekilde giderseniz, örülmemesi gerekeni önde örüp örülmesi gerekeni arkada örmezseniz o cep kısmı oluşmaz, bozulur. Yani ikili gidemezsiniz bu şekilde. Böyle bu şekilde devam edeceğiz. İşaretli kısmımıza kadar. Buranın sonuna yaklaştığım için göstereyim şimdi size. Düzü ördüm. İpi öne aldım. Bunu örmeden alıyorum. İşaretli kısmıma geliyorum. Buraları çengelliğine koyabilirsiniz. Artık kenar bölümündeyim. 9 tane ilmeği kenar örgüsü olarak devam ediyorum. Arkaya da dönüp işaretli yere kadar ters öreceğim. 9 tane ilmeğimi, kenar ilmeğimi ördüm. İşaretli olan kısmı aldım. Size bir ipucu vermiştim. İşaretli kısımdan önceki ilk ilmeği öndeyseniz düz, arkadaysanız ters örün. Yani öndeyseniz o öne ait olan ilmektir, arkadaysanız arkaya ait olan ilmektir. Bu ipucunu aldıktan sonra zaten neyi örmeniz, neyi örmemeniz gerektiğini anlamış olursunuz. Bakın şimdi hep ilk ilmeği örüyoruz demiştim. Bunu ters öreceğiz. Dolayısıyla bu arka taraftaki bölüme ait bir ilmek. Sonrası zaten öne ait olduğu için örülmeden alınıyor. Arkaya ait ilmek. Burada ilmeğim kaçmış bu arada, onu düzelteyim. Maalesef bu modelde ilmek kaçması kadar kötü bir şey yok. Düzeltene kadar bayağı uğraşıyorsunuz. Şimdi bakın, bu ön kısma ait. Bu arka kısma ait. Bu ön kısma ait. Arkaya. Zaten belli oluyor bir süre sonra. Kendini gösteriyor. Burada arkaya, öne. Zaten öne derken şu an bana doğru öne olan. Zaten size yakın olanlar arkaya aittir demek. Bakın daha yakın diğerine nazaran. Onu örüyorsunuz. İşaretli kısma yaklaşıyorum. Örmeden aldım. Ön kısma ait olduğu için ördüm. Örmeden alarak bitiriyorsunuz hep arkada. Yani bitişlerde örmeden alarak, işaretten sonraki başlangıçlarda örerek. Bu ipucu bu şekilde. Kenardaki 9 ilmeğimi de örüp öndeki 9 ilmeği düz örerek yine öndeki işaretli kısma kadar geleceğim. 9 taneyi ördüm, işaretimi aldım. Ne demiştim? Hep ipucu vermiştim. Örerek başlıyorsunuz. Yani bulunduğunuz tarafa ait ilmek oluyor ilk ilmek. Arkada İpi öne alarak arkaya ait ilmeği arkaya attım, ipi geriye attım. Ördüm, ipi öne aldım, arkaya ait olanı arkaya attım, öndekini ördüm. Bu kısmı çok önemli. Bunu yapmazsanız arka ve ön yüz birbirine karışır, torba şekli ortaya çıkmaz. Bu şekilde ön yüz metodumuz bu. Arka yüz metodumuzu da zaten anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Geldiğinizde de işaretten önceki ilmeği hep örmeden atıyorduk. Bakın burada son bu şekilde attım. Ve kenar ilmeğimi yine kaç tane ise sizin, benimki 9 tane. Sizinki daha fazladır, daha azdır. 9 taneyi örüp arkada da yine işaretli kısma gelene kadar örgümü öreceğim. Arka yüze döndüm. Yine kenardaki 9 tane ilmeğimi örüyorum. İpucunu unutmuyorsunuz. İşaretli bölümden sonra bulunduğunuz bölüme ait ilk ilmek sizi bekliyor. O yüzden ilkini örüyorsunuz. Tersteyseniz tersi ördünüz. Bu ön yüze ait bir ilmek olduğu için örmeden alıyorum. Arka yüze ait ilmek olduğu için ördüm. Örmeden. Yani artık ön sıra ve arka sıra metodunu anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Bunu cep uzunluğunuzun ne kadar olmasını istiyorsanız o uzunlukta öreceksiniz. Yani kimi ipiniz kalınsa 15 sıra yetebilir. 16 sıra pardon, çift olması lazım. 16 sıra yetebilir. İpiniz ince ise 20-24 sıra yetebilir. Bunun için bir rakam vermem mümkün değil. İpinizin kalınlığına ve kullandığınız şişe göre değişir. Şimdi cebi ördükten sonra üzerine lastiği örmek, bu biraz çok dikkat isteyen bir şey. Ve iki kısmı birbirinden ayırıp arka yüzü tekrar örgüye dahil etme kısmını anlatacağım. Daha kalın bir iple, 6 numara şişle bakın cebi ördüm. Şimdi lastik kısmına geleceğim. Burada 6 numara iple herhalde 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14 sıra örmüşüm. Şimdi ince iple de dediğim gibi 20 sıra yeterli olabilir. Lastik kısmı dikkat istiyor. Özellikle düz ve terslerde ipin yönü ön kısımda çok önemli. İlk ilmeğimizi hep öne ait olduğu için örüyorduk. Düzle başlayalım lastik örgümüze.
Şimdi ikinciyi ters örmemiz lazım. Düz ördük, ters, düz, ters diye lastiği öreceğiz. Arkaya ait olan ilmeği, bu arada kontrol edin, parmağınız giriyor mu, doğru ördünüz mü? Burada torba oluştu mu? Arkaya ait olan ilmeği arkaya attıktan sonra normalde biliyorsunuz ilmeği önde böyle yapıyorduk ipimizi. Ama şimdi ters öreceğiz. Ters öreceğimiz için bir düz bir ters olacak burası. Ters öreceğimiz zamanlarda ipi öne alıyoruz ama tekrar arkaya atmıyoruz. İpi ters ördüm. Şimdi düz öreceğim. Düzün metodu belliydi hatırlarsanız. Alıyorduk bu şekilde. İpi geriye atıyorum ve örüyorum. Buradaki o torba kısmını bozmamanız gerekiyor. Şurada ikisini birleştirmemeniz gerekiyor. Tekrar ilmeği aldım. Bu arada düz mü ördüm? Evet, düz ördüm. Ters öreceğim için, bakın ters örgü olacağı için bu şekilde hiç arkaya atmadan. Burada ipim zaten önde. Geriye atıyorum çünkü burayı düz öreceğim. İkisinin birbirine karışmaması lazım. İpi öne alıyorum, ters öreceğim. Tekrar geriye atmıyorum. Ters örgümü yapıyorum. Şimdi bakın ipim önde, o yüzden tekrar arkaya atmıyorum. Burayı düz öreceğim için hiç iki tarafı birbirine karıştırmayacağım. Bu şekilde ipi tekrar öne alıyorum. Attım, ters örüyorum. Pardon. En son ters ördüm. Dediğim gibi çok çok dikkat isteyen bir şey. Peki sıranın sonuna geldiğimde ne yapacağım? Bakın düz, ters, düz, ters örüyorum şimdi. Bir dakika. Burayı ters örüyorum. Sonra ipi geriye atıyorum. Pardon, ip önde kalıyor. Bunu arkaya geçiriyorum. İşaretimi şuraya alayım. Arkaya ait çünkü. Ve işaretli bölümden olan kısmı da kenar 9 ilmeğim ya da 8 neyse kenar ilmeklerimi örüyorum. Arkaya döneceğim, yine işaretli yere kadar ters örgümü yapacağım ve arkada ne yapacağımızı anlatacağım. Şimdi işaretli kısma kadar geldim. Bakın işaretli kısma kadar geldim. İlk ilmeğimi hep örüyordum. Bana ait olan, bulunduğum tarafa ait olan ilmekti o.
Arka metodum lastik kısmında da değişmiyor. Ne yaptıysak arkada hep aynı şeyi yapıyoruz. Lastiği burada örecek halimiz yok. Arkaya ait olan kısmı yine ters şekilde. Ben önde düz örgü yaptığım için arkayı ters şekilde, siz başka bir örnek yapıyorsanız. Yani aslında ne örnek yaparsanız yapın arka taraf gözükmeyeceği için arkayı ters örmeniz gerekiyor zaten. Bu şekilde arkayı örüyorum. Sona geldiğinizde işaretli kısmı örmeden aldınız. İşaretinizi alın ve kenar ilmeklerinizi örmeye devam edin. Öndesiniz, yine dikkat isteyen bölümdesiniz. Önde işaretli kısımdan sonraki ilk ilmeği düz örmüştük hatırlarsanız. İpi öne aldık. Arkaya ait olanı arkaya attık. Ters öreceğimiz için arkada da biliyorsunuz ters ördüğümüzde ip hep önde oluyordu. Şu şekilde attınız. Arkaya geçirdiniz. İpi geriye atıp düz ördünüz. İpi öne aldınız. Arkaya devam ettiniz. Ters ördünüz. Ters ördükten sonra ipimiz önde, arkaya geçirip düz örüyoruz. Ters örüyoruz. Tekrar alıyoruz. Düz öreceğimiz zaman ipi geriye atıyoruz. İpi öne aldım. Arkayı devam ettirdim. Ters örgümü yaptım. Düz öreceğim zaman arkaya attım. Tekrar ipi öne aldım. Arkayı devam ettim. Sağ şişe geçirdim. Düz öreceğim zaman ipi geriye attım. Tekrar öne alıp sağ şişe geçirdim. Şimdi ördüm. Bu arkaya ait bir ip oldu, ilmek olduğu için sağ şişime geçiriyorum ve geri kalan kısmımı normal örgüm neyse düz örgü başka bir şey kenar örgümü yapıyorum. Bu lastik bu şekilde yapılıyor. Kaç sıra isterseniz o kadar sıra örün. 3 sıra, 4 sıra, 5 sıra. Sonra kesme ve ikisini birbirinden ayırma kısmına geleceğiz. Evet, 3 sıra geçtim. Bakın 3 sıra oldu. Şimdi artık bu cebi arkaya ve öne olmak üzere ikiye ayıracağım. Ön tarafı da keseceğim birazdan. Bunun için ekstradan bir tane daha şişe ihtiyacımız var. Şimdi şişimi aldım. Arkayı dönmüştüm. Arkayı buraya kadar örmüştüm. <clears throat> Şimdi ilk ilmeğim benim arka yüze ait ilmekti. Yani bulunduğum noktaya doğru ait olan ilmekleri ayıracağım için bunu alıyorum ilkini.
Bu öne ait ilmek, ikinci ilmek. Üçüncüsü arkaya ait. Zaten bakın ayrılıyor. Buradan anlayabiliyorsunuz. Bu şekilde öne ve arkaya ayrıldığını göreceksiniz. Böyle sona doğru ayıralım. Sona doğru ilerliyorum. Böyle. En sonuncu ilmeğim de öne ait olan, o yüzden normal şişimi alıyorum. Şuna artık ihtiyacım yok. Bakın bu şekilde. Şimdi şu ilmeklerimi tekrar sol şişime aktarıyorum. Bunu da artık alıyorum. İşim bitti. Burayı kesiyorum. Şöyle alalım. Lastikli olan tüm bölümü kesiyorum. Artık sonuncu ilmeği de kestim. Bakın burada kaç ilmek vardıysa o kadar ilmek olana kadar, kenar ilmeğiniz olana kadar kesin. Sonrasında buradaki bütün ilmekleri normal şişinize aktarın. Buraya aktardım. Şurada kalmış olan ip ipli, ip sağda kalacak. İpin olduğu son ilmeği sağa geçirip buradan ters örgülerime devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gideceğim. Ve sıra sonuna dönüp geldiğimde bakın cebimin hazır olduğunu görebilirsiniz. Şimdi artık örgünüze kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.